Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Britannica'da gördüğüm bir tarih makalesi, Osmanlı Devleti ile ilgili bir tarih makalesi çözelim mi? Arkadaşlar, devamına bakabilirsiniz. Kısa bir bölümünü aldım çevirmek için. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, çevirilerimiz nasıl ilerliyor? Önemli gördüğüm kelimeleri çiziyorum arkadaşlar, renklendiriyorum. Yakın anlamlarına değiniyorum. Çünkü daha iyi kelime, daha fazla kelimemiz olmasını sağlayacak bu yöntem. Yakın anlam gibi ya da paragraf gibi soruları daha iyi analiz edip çözmemize de katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Önemlidir bu yöntem. Sonrasında arkadaşlar relative clause, noun clause'lara değiniyorum. Cümle analizleri nasıl yapılır? Daha iyi bir çeviri nasıl yapılır? O şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Relative clause, noun clause önemlidir. Sorularda da çok önemlidir aslında. Böyle pek değinilmiyor ama bazen sorularda çok önemsiz olarak e, çok önemsiz oluyor ve insanlar relative clause, yani devamındaki bir cümleye odaklanabiliyor. O ve o şekilde de soruyu çözüp yanlışa gidebiliyor. Önemlidir arkadaşlar. Cümlenin içerisindeki relative clause'ları, noun clause'ları öğrenmek zorundasınız. Arkadaşlar, haydi başlayalım o zaman. Ottoman Empire, empire created by Turkish tribe in the Anatolia, Asia Minor, that grew to be one of the most powerful cities in the world during the fifteenth and sixteenth centuries. Arkadaşlar, burada önemli gördüğüm kelimeyi hemen belirteyim. Create oluşturmak, yaratmak anlamındadır. Bir diğer kelimesi arkadaşlar yakın anlam olarak kurmak anlamında set off, comprise, forge, make up, establish. Hepsi oluşturmak, kurmak anlamındadır. Unutmayalım. Bir de arkadaşlar that. Buradaki that yapısı nedir? Relative clause mudur, noun clause mudur? Çok basit arkadaşlar. Öndeki hemen isme bakıyoruz. Öndeki, pardon, öndeki kelimeye bakıyoruz. Öndeki kelime isimse relative clause'dur. Fiil ya da sıfatsa noun clause'dur arkadaşlar. Burada önünde Anadolu'ya var, Anadolu var. Anadolu'muzda tabii ki de isim olduğu için buradaki yapımız relative clause'dur. Bir diğer arkadaşlar Anadolu yer belirtiyor. Değil mi arkadaşlar? Anadolu o zaman yer olduğu için neden that kullanıldı? Tabii ki de arkadaşlar tam cümle olmadığı için that geldi. Tam cümle olsaydı hangisini kullanırdık? In which'i kullanabilirdik. Ya da where'i kullanabilirdik. Neden in which? Arkadaşlar, which yapısının önünde prep varsa durumuna göre, yani yer belirtiyorsa ya da bir durum ya da nasıl diyeyim zaman falan belirtiyorsa ona göre prep'ler de şekillenebiliyor. Unutmuyoruz arkadaşlar. Prep aldığı zaman tam bir cümle şeklinde kullanılıyor.
Haydi çevirisini yapalım. on beşinci ve on altıncı yüzyıl boyunca dünyanın en güçlü devletlerinden biri olarak ilerleyen an, ilerleyen Anadolu'da Türkiye kabilesi tarafından oluşturulmuştur. Create arkadaşlar, burada ne şekilde görüyoruz? Pasif şekilde görüyoruz değil mi arkadaşlar? Pasiften sonra by yapısı genellikle kullanılıyor. Unutmayalım arkadaşlar, karşınıza çıkar. Devam edelim. The Ottoman period spent more than six thousand years and come to an end only in the nineteen thirty-two. Ne diyor arkadaşlar? Şöyle hemen önemli gördüğüm kelimeyi belirteyim. Öyle ilerleyelim. Arkadaşlar, spent yayılmak, dağılmak anlamındadır. Distribute, e, distributed çeviremedim. Distributed ve scattered arkadaşlar dağılmak, yayılmak anlamındaki diğer kelimelerimizdir. Önemlidir arkadaşlar, karşınıza çıkar. Unutmayalım. Osmanlı Devleti periyodu arkadaşlar altı yüz yıldan daha fazlası daha fazla yayılmıştır diyor. bin dokuz yüz yirmilere, yalnızca bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde sonlanmıştır. When it was repeal, uh, rep, replaced by the Turkish Republic and the various successor states in Southeastern Europe and the Middle East. Arkadaşlar, replaced arkadaşlar değiştirmek anlamındadır ama yer değişikliği olarak unutmuyoruz. Various çeşitlilik anlamındadır. Variety, assorted, different, diverse gibi kelimeler eş anlamlar, yakın anlamlardır. Successor takipçi demek. Follower kullanılabilir yerine. Ne diyor arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti tarafından değiştirilmiştir ve çeşitli e, takipçiler, varis ta, takipçiler, takipçi devletler tarafından Güneydoğu, Güneydoğu Avrupa'da ve Orta Doğu'da diyor arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmiler sonlandırıldığında arkadaşlar demek istiyor. At the height, the empire encompassed most of the Southeastern Europe, the gates of the Vienna, including present-day Hungary, the Balkan re- region, Greece, and the part of the Ukrainian portion of the Middle East, now occupied by Iraq, Syria, and Egypt, North Africa as far west as Algeria, and a large part of the Arabic Peninsula. Ne diyor arkadaşlar? Bayağı uzun bir cümle. Yükselme dönemi mi demek istiyor? Ee, evet, yükselme yükselmesi diyor arkadaşlar. Ne diyor? İmparatorluk kapsamaktadır diyor. Birçok Güneydoğu'nun, Güneydoğu Avrupa, Viyana Viyana kapısına kadar ve içeriyor diyor arkadaşlar. Şu günde, e, şu zamanda içeriyor. Burada including içermek arkadaşlar ama aktif şekilde görüyoruz. Hmm, Fiili ing şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Yapan, eden anlamındadır. Pasif şekilde ise yapılan. Unutmuyoruz, yapılan. Aktif şekilde yap, yapan, pasif şekilde yapılan şeklinde çeviriyoruz. Ne diyor? Balkanlar, Yunanlı, Ukrayna'nın bölümleri, Macaristan, şu andaki Macaristan'ı içeren ve Orta Doğu'nun kısımları, Orta Doğu'nun portion bölüm kısım, şu anda işgal edilen Irak ve Suriye tarafından işgal edilen ve Mısır tarafından Güneydoğu Afrika. Arkadaşlar burada as as yapısı var. Kadar anlamındadır. Yani batısına kadar. Algeria neydi arkadaşlar? Cezayir, Cezayir'di değil mi? Evet. Cezayir'in batısına kadar ve large part Arap Yarımadası'nın geniş bir kısmına kadar ne olmuş? Kapsamaktadır diyor. Encompassed. Kapsamaktadır. Bayağı bir yeri kapsıyordu Osmanlı Devleti. The term Ottoman is a dynastic appellation derived from Osman, A. Arabic Utum, the nomadic Turkmen chief, who founded both and the dynastic and empire about. Yani yak, about da arkadaşlar burada yaklaşık anlamındadır, önemlidir. Hakkında değildir. Burada e, sayılarla kullanıldığı zaman yaklaşık anlamındadır. Both and yapısını burada görüyoruz arkadaşlar. Hem hem de anlamındadır. Hem hükümdarlık hem de imparatorluk. Şöyle baştan alalım. Osmanlı terimi diyor e, hükümdarlık olarak diyor arkadaşlar. Appellation ünvan demek arkadaşlar. E, diğer eş anlamları title, degree. Unutmayalım arkadaşlar. Appellation önemlidir. Karşınıza çıkar arkadaşlar. Osmanlı, e, birinci Osman tarafından türetilip ünvan verilen hükümdarlıktır diyor Osmanlı terimi. Arapçada Utman <laughs> olarak geçiyormuş. Nomadik arkadaşlar göçmen, göçebe anlamındadır. Migrant, wandering yakın anlam olarak görüyoruz arkadaşlar. Wander, wander, wander diye dolaşmak vardır ya arkadaşlar. Böyle aklınızda daha iyi kalabilsin. Dolaşırken göçebe olduk. Migrant ve wandering. Devam edelim.
Türkmen kabileleri, göçmen Türkmen kabileleri. Who yapısı burada nedir? Relative clause'tur. Çünkü önünde isim vardır, değil mi arkadaşlar? Önündeki ismi nitelediği için ve kişi olduğu için de who kullanılmıştır. Ne diyor? Hem hükümdar yaklaşık bin üç yüz yılında hem hükümdarlık hem imparatorluk tarafından Türkmen kabileleri, göçemen Türkmen kabileleri tarafından kurulmuştur diyor arkadaşlar. Oh, devam edelim. The Ottoman State at the fourteen eighty-one, the edge of the expansion. Arkadaşlar, the edge of the expansion ne diyor? Genişleme. Evet, genişleme çağı. Osmanlı İmparatorluğu'nun bin dört yüz seksen birdeki genişleme çağı. The, per, uh, the first period of the Ottoman history was created by almost continuous territorial expansion, during which Ottoman domination spread out from the small northwest Anatolia Principality to cover most of southeastern Europe and Anatolia. Osmanlı tarihinin ilk periyotlarında characterized arkadaşlar şekillenmiş, özelleştirilmiştir diyor. Ne diyor? Yaklaşık devam eden, continuous devam etmektir. Önemli kelimemizdir arkadaşlar. Constant, consistent, lasting, sustained gibi kelimeler de devam etmek, sürdürmek anlamındadır. Ne diyor? Devam etmiştir. Territorial, karasal demek çok önemli bir kelimedir arkadaşlar. Bu genellikle YÖKDİL'de çok çıkar. Terrestrial. Bu iki kelimeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Yakın anlam olarak terrestrial, ter territorial. Karasal olarak genişlemeye devam etmiştir özellikle ilk periyot, tarihin ilk periyotlarında diyor. Bu zaman arkadaşlar during which zaman zamanı belirtmiştir. Yani bu zamanda Osmanlı bin dört yüz seksen bir yıl boyunca Osmanlı egemenliği diyor. Domination, dominance arkadaşlar egemenlik, hakimiyet demek. Önemli bir kelimedir. Diğer kelimemiz arkadaşlar sovereignty, domination, dominance'tır. Bu üç kelimeyi unutmayalım arkadaşlar. Egemenlik, hakimiyettir. Ee, bu süreç, bu hmm, zaman boyunca Osmanlı diyor egemenliği, hakimiyeti yayılmıştır diyor. Ne diyor? Küçük, kuzey, evet, kuzeybatı Anadolu, Principality arkadaşlar e, beylik demek. Anadolu beyliklerini kaplamıştır. Bir devam edelim. Şurada cover most of the Southeastern Europe and Anatolia. Anadolu ve Avrupa'nın güneydoğusunun birçoğunu kaplayan beylik Anadolu'nun Kuzeybatı e, kuzeybatısının küçük bir kısmına yayılarak egemenliğini devam ettirmiş diyor arkadaşlar bu zaman boyunca. Çeviremedim sanki ya, iyi olmadı gibi. Neyse, <laughs> devam edelim. The political, economic, social institution of the classic Islamic Empire were amalgamated which those inherited from Byzantine and the Great Turkish Empire of the Central Asia, and were re-established in the new form that were the characteristic in the area in the modern times. Arkadaşlar, politikası, ekonomisi, sosyal institution, kurum, kuruluş, e, sınıfsal İslamik İmparatorluğu, politikal, ekonomik, sosyal kurumları diyor arkadaşlar. Amalgamated, birleştirmek demek, önemli bir kelimedir. Birleştirmiştir bu e, kalıtsal, inherited, karısal miras olarak Bizans tarafından ve e, Büyük Türk e, Türkiye İmparatorluğu tarafından Merkez Asya'da birleştirilmiştir ve yeniden kurulmuştur. Re-established new form that were the characteristic the area into modern times. Ya, devam edelim. Nerede kalmıştı? Ha. Merkez Asya ve yeniden kurulmuştur. Yeni şekille formlarla diyor arkadaşlar. Burada that yapısıyla devam etmiş. Yeni form şekillerini belirtmiş. Ne diyor? Modern zamanlarda karakterize olan, karakterize şekillenen yeni formlarla yeniden kurulmuştur. Merkezi Asya, Türkiye İmpara Büyük Türkiye İmparatorluğu ve Brezilya'dan miras bırakılarak birleştirilmiştir. Birleştirilmiştir. Ne birleştirilmiştir? Klasik, özel İslamik İmparatorluk. Tabii politika, ekonomi ve sosyal kurumlarıyla. Uzun cümleleri çok vardı. Uzun cümleleri rahat bir şekilde çevirebilmek, analiz edebilmek için bunu seçtim. Biraz zorlayabilmiş olabilir. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım size katkı sağlayabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.